Evet, herkese merhabalar. Ben Hasan Can. Bu videoda üniversite tercihi yapacak arkadaşlara görsel iletişim tasarım bölümünü kendi bilgi ve tecrübelerim çerçevesinde anlatmaya çalışacağım. Size bölüm ve okuduğum üniversite hakkında bilgiler vererek kafanızdaki soru işaretlerini kaldıracağımı düşünüyorum. Ben bu bölümü Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde okumaktayım. Benim tercih yapacağım dönemde e, üniversitenin web sitesi dışında adam akıllı bir kaynak ya da soru sorabileceğim bir muhatap bulamıyordum. Bu konuda bayağı bir sıkıntı çekmiştim o zamanında. Siz de bu sıkıntıyı yaşamayın diye şu an bu videoyu çekiyorum. Görsel iletişim tasarımı, dijital medya ve grafik tasarım derslerinin içerisinde barındıran oldukça kapsamlı bir bölümdür. Yani bu bölümde kağıttan dijitale doğru bir yolculuğa çıkıyoruz diyebilirim. Eğitim aşamasında tasarımla alakalı hem uygulamalı hem de teorik olarak eğitimler alarak kendimizi geliştiriyoruz. Aldığımız dersler üniversiteden üniversiteye işleyiş olarak değişiklik gösterse de temel olarak hepimizin aldığı eğitim aşağı yukarı aynı oluyor. Önceden tamamen yetenek sınavıyla öğrenci alan bu bölüm son yıllarda YÖK'ün kararıyla birlikte sadece puanla üniversiteye öğrenci almakta. Ama bazı üniversitelerde sanırım hala bu yetenek sınavı kuralı devam etmekte ama devlette muhtemelen hepsi puanla alıyor. Yine de siz tercih yapacağınız üniversitenin neyle aldığına dikkat etseniz iyi olur. Dönem dönem derslerimizin aşamaları ve zorluk dereceleri giderek artmakta. Birinci sınıfta sadece el uygulamaları olan ve teorik dersler alıyoruz. Yani bu derslerde tasarımın temellerini öğrendiğimizi söyleyebilirim. Aldığımız dersler normalde yetenek sınavıyla bu bölüme gelen öğrencilerin aldığı dersler olduğu için normal bir düz lise ya da Anadolu Lisesi ya da meslek lisesinden bu bölüme gelen öğrenciler derslerde zorluk çekebiliyor zaman zaman ama öğretmenlerimiz yani hocalarımız bu bağlamda bize çok fazla destekli bulunuyor diyebilirim. Şimdi size bu derslerden kısaca bahsetmek istiyorum. Temel tasarım dediğimiz bir dersimiz var. Bu bütün üniversitelerin bölümlerinde neredeyse var. Temel tasarım adı üstünde tasarımın temellerini öğreniyoruz. Bu derste kullandığımız araçlar kalem, kağıt, kuru boya, sulu boya, guaj boya, maket bıçağı. Yani demek istediğim tamamen el emeği ürünleri ortaya koyabileceğimiz araçlar oluyor. Yani bu araçlarla basit tasarım ürünleri ortaya koyuyoruz. İlk başta baktığımızda çok basit gözükse de ileride bize nasıl bir fayda sağladığını anlayabiliyoruz. Örneğin bu derste renk çemberi nasıl yapılır, nedir, renk geçişleri nedir, nasıl yapılır, işte ışık, gölge, perspektif gibi bazı temel kavramları uygulayarak öğreniyoruz. Bunun yanında perspektif diye bir ders alıyoruz. Bu teknik çizim diye geçebiliyor bazı yerlerde. Hatta aynı dersi inşaat mühendisleri ve mimarlar da alıyor diyebilirim. Perspektifin yanında çizim dersi alıyoruz. Çizim dersi de bazı e, üniversitelerde desen adı altında işlenmekte. Bu derste çizimin temellerini ve nasıl çizim yapabileceğimizi öğreniyoruz. Bunun dışında aldığımız teorik dersler var. Bunlar sanat tarihi, görsel iletişime giriş ve uzem olarak, uzaktan eğitim olarak yani aldığımız Türk dili, yabancı dil ve Atatürk İlke ve İnkılapları derslerini alıyoruz. Bu üç ders uzaktan eğitim, diğer beş ders örgün olarak işleniyor. Yani ilk sene sekiz tane ders alıyoruz. beşi okulda, üçü uzem. Uzem dersleri genelde P D F'leri indirip son iki gün P D F'leri okuyup onları ezberleyip sınava girmemizle hallettiğimiz dersler oluyor. Bayağı kolay geçiyor yani. Ve bu süreçte biz Kesinlikle bilgisayar dersi görmüyoruz. Evet, bunu merak edenlerin olduğunu biliyorum. Şimdi bu durum bazı arkadaşlar için hayal kırıklığı oluşturabiliyor. Bilgisayar ikinci sınıftan itibaren hayatımıza dahil oluyor. Birinci sınıfta maalesef bilgisayar yok. Bu durum ben ve ben ilk gittiğimde ben ve benim gibi birçok arkadaşımı hayal kırıklığına uğratmıştı. Biz burada gittiğimizde direkt bilgisayarlara sarılacağımızı falan düşünüyorduk ama o şekilde olmadı. Bu şekilde olmamasının yanında çizimi çok kötü olanlar, ben ve <laughs> benim dışımda çizimi çok kötü olanlar için bayağı yani kötü bir durumdu. Hatta buraya şöyle bir soru giriyor. Ee, çizim bu bölüm için gerekli mi? Ya da çizimin çok iyi olması gerekiyor mu bu bölümü okumak için? Bu sorunun cevabını bu bölümü kimler okumamalı başlığı altında bir daha ele alacağım ama ben yine de bu aşamada bazı anılarımdan size bahsedeyim. Yani yaşadığım tecrübelerden bahsedeyim ben size. Açıkçası bu bölüme ilk geldiğimde e, birinci sınıfın sadece el çizimi üzerine gideceğini, işleneceğini öğrendiğimde beni aşırı bir stres ve korku sarılmıştı. Çünkü gerçekten çizimim çok kötüydü ve bu konuda kendime hiç güvenmiyordum. Hatta diyordum işte ikinci sınıfa herhalde iki sene sonra falan geçerim diyordum ama o şekilde olmadı. Ne kadar kötü olsa bile ben bir şekilde o çizimimi hallettim o ve o dersleri yani verdim bir şekilde yani o ve sınıfımın neredeyse yarısı da bu şekildeydi ve yüzde doksan dokuzu zaten o derslerin çoğundan geçti. Kalanlar da muhtemelen devamsızlıktan falan kalmıştır. Zaten e, hocalar öğrencinin durumu zaten farkında. Buraya yetenek sınavı kalktıktan sonra gelen öğrenciler puanla geldiği için hocalar da gelen öğrencilerin çizime çok yatkın olmadığını biliyor. Bu bağlamda birinci sınıfta bize çok fazla yüklenmediler sağ olsunlar. Ben de işte elimden geldiğince kendimi geliştirerek günün sonunda ortaya çok iyi bir çalışma koyamasam da dersleri geçecek kadar kendimi geliştirdim ve şu an yani son sınıfım. Tabii bu anlattıklarım çizimle alakalı bir şey bilmeyenler içindi. Çizimi zaten iyi olan arkadaşlar burada aldığı dersler sayesinde çizimini daha üst bir noktaya taşıdı. Özetle bu bölümü okumak için mükemmel bir çizim yeteneğine sahip olmamız gerekiyor mu diye sorarsak bence gerekmiyor. Ama bölüme geldikten sonra çiziminizi geliştirmeniz size ileride çok fazla fayda sağlayacaktır. Tasarımlarınızı bilgisayar ortamına aktarırken size büyük çapta avantaj ve geniş düşünme olanağı sağlayacağını söyleyebilirim. İkinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar bizi bazı dersler bekliyor. Bu derslerde çizim çok fazla işimize yarıyor. Zaten okul olarak kağıt üzerine tasarım yapılmadan bilgisayar ortamına çalışmalarımızı aktarmamıza pek fazla izin verilmiyor ama bazı istisnalar var tabii. Şimdi bu süreçte bizi bazı dersler karşılıyor. Örneğin grafik tasarım, illüstrasyon, tipografi, işte bilgisayar destekli tasarım, e, fotoğraf gibi derslerimiz var. Sizler için açıklama kısmına dönemlik müfredatı bırakacağım. Orada hangi dönem hangi dersi işlediğimizi göz atabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. İkinci sınıftan itibaren program derslerine başladığımızı söylemiştim. Mezun olana kadar en az altı tane program öğrenmiş oluyoruz. Tabii bu sizin yıllar içerisinde azim ve gayretinize göre daha da artabilir. Okulda öğrendiğimiz programlardan bahsetmek gerekirse işte Photoshop, Illustrator, After Effects, e, Figma, Cinema dört D, üç D Max, Daha aklıma gelmeyen var mı? InDesign gibi programları öğreniyoruz. Tabii bu eğitimler temel düzeyde verildiğini söylememde fayda var. Biz kendimiz temel eğitim aldıktan sonra kendi kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Bu bağlamda üniversite bize neyi ne şekilde öğrenmemiz gerektiğini öğretiyor diyebilirim. Yeni başlayan birileri için bu temel eğitim yeterli gibi gözükebilir ama zaman geçtikçe bu temel eğitimin çok da yeterli olmadığını yapacağımız zorlu çalışmalarda tecrübe ederek göreceksinizdir mutlaka. O yüzden kendinizi başladıktan sonra hemen geliştirmeye adayın derim ben size. Peki derslerde biz programlar dışında ne öğreniyoruz diye sorarsak şöyle cevap vereyim. Tipografi nedir? Bunu en temelden öğrenmeye başlıyoruz. Hatta kendi yazı fontumuzu bile yapıyoruz. Ee, onun dışında logo nasıl yapılır? Kurumsal kimlik nedir? Afiş nedir? Nasıl yapılır? Hatta afişin ne olduğunu bildiğini düşünenlerinizin birçoğu afişi bu bölümde, afişin tanımını bu bölümde tekrardan öğreneceğinize eminim. Mutlaka şu an afiş diye adlandırdığınız şeyleri aslında afiş olmadığını burada göreceksiniz. Onun dışında fotoğraf nasıl çekilir? Bunu görüyoruz. Tamamen uygulamalı olarak, hem teorik hem uygulamalı olarak fotoğrafın nasıl çekildiğini öğreniyoruz. E, fotoğraflara nasıl shop yapılır bunu görüyoruz. E, hepimizin sevdiği animasyonlar nasıl yapılır? Bu animasyonlar nasıl oluşuyor? Temelden başlayarak bir animasyon nasıl yapılır bunu öğreniyoruz ve en sonunda kendi dijital animasyonlarımızı yapıyoruz. Yani gibi gibi çok fazla eğlenceli ve bir o kadar da faydalı dersler gördüğümüzü söyleyebilirim. Derslerin içeriğine ilgi duyduğunuz üniversitenin web sitelerinden ulaşabilirsiniz. Bölümümüz dört yıllık, üçüncü sınıfın yaz döneminde kırk günlük bir staj yapmamız bekleniyor bizden. Bu stajlar bize çok fazla şey katıyor. Çoğumuz ilgi duyduğumuz alanlarda bir reklam ajansına ya da artık neye ilgi duyuyorsak onunla alakalı bir firmada staj yapmaya gidiyoruz. Çoğumuz bilindik ve duyulmuş ajanslara staj yapmaya yöneliyoruz. Bu durumda bize çok fazla tecrübe ve bilgi katıyor. Bazı arkadaşlarımız da maalesef matbaa türevi basit ajanslarda bu stajını gerçekleştiriyor. Bunun olmaması için çok çalışıp portfolyonuzu geliştirmeniz ve staj için aylar önceden başvurular yapmanız gerekiyor. Zira okul size staj için bir garanti vermiyor. Yani bütün staj olayını öğrenciler kendi başına halletmesi gerekiyor. Okulun bir mec- bu alanda bir mecburiyeti yok ama hocaların da bu konuda bize çok yardımcı olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle size ders verecek eğitim kadrosunda bulunan hocaları ve çalışma alanlarını araştırmakta fayda var. Burada hocaların geçmişte yaptığı işler, aldığı başarılar gibi noktalara bakabilirsiniz. Sektöre çalışan hocalardan ders almanız size ekstra bir tecrübe katacaktır diyebilirim. Hocalar dışında e, üniversitede verilen derslere ve onların içeriğine de bakabilirsiniz. Ayrıca üniversitelerin sosyal medya hesaplarına göz atıp mezun olan öğrencilerin e, ortaya koymuş olduğu çalışmalara da bakabilirsiniz. Bizim okulun Instagram hesabına O M U G S F yazarak ulaşabilirsiniz.
Öncelikle her türlü reklam ajansı ve medya ajansı gibi şirketlerde çalışabilirsiniz. Özel şirketlerin tasarım ya da iletişim departmanlarında çalışabilirsiniz. Kendi şirketinizi kurabilir ya da freelancer olarak iş yapabilirsiniz. Formasyon alarak liselerin ilgili bölümlerinde öğretmenlik yapabilirsiniz. Onun dışında e, üniversitede kalarak akademisyen ya da öğretim görevlisi olabilirsiniz. Şimdi geldik can sıkıcı kısma. Elimden geldiğince sizi bu bölümden soğutmadan bazı noktalara değinmek istiyorum. Eğer ki çizime, tasarıma, bilgisayar programlarına, bu dijital dünyaya, sanata, bunlardan, bu saydıklarımdan herhangi birkaçına ilgin yoksa bu bölüm pek sana göre olmayabilir. Yetenek sınavının kalkması ve bu bölümün puanlarının çok da yüksek olmamasıyla birlikte bu bölüme talep bir hayli arttı son zamanlarda. Ben üniversiteye girdiğimde sınıf altmış kişiydi ve atölyelerin çok da büyük olmamasından dolayı sınıfı A ve B grubu olmak üzere ikiye ayırmışlardı. Ayırdılar daha doğrusu. Bu altmış kişinin arasında bölümle alakalı olmayan, hani daha önce çizim yapmayan ya da bilgisayar programlarıyla hiçbir alakası olmayan bir sürü arkadaşım vardı. Benim de çizimim çok iyi değildi. Muhtemelen yetenek sınavı kalkmamış olsa ben de bu bölüme giremeyecektim. Ama benim e, bu alanla alakalı ciddi bir temelim ve gerçekten çok büyük bir tutkum vardı. Ben açıkçası bu temelime güvenerek bu bölümü tercih ettim. Dediğim gibi bölüme girerken benim en büyük dayanağım yani program bilgimdi. Bölüme geldikten sonra da bu teorik bilgilerle birlikte tasarım yeteneğimi yani daha da geliştirerek bir üst noktaya taşıdım diyebilirim. Şimdi birinci sınıftan sonra bilgisayar derslerine geçince hoca bize hem tasarımın teorini anlatıyor hem bilgisayar programını anlatıyor. Sonra bu anlattıklarından yola çıkarak ikisini birleştirip bizden özgün bir çalışma bekliyor. Şimdi ben uygulama kısmını çoktan çözmüşüm. Onu halletmişim, bir kenara koymuşum. Kafamda teorik kısmı anlamlandırmaya çalışıyorum. Bunu anlamaya çalışıyorum ve yeri geliyor da zorlanıyorum. Sadece bununla ilgileniyor olmama rağmen zorlandığım zamanlar oluyor. Herhangi bir altyapısı olmayan bir arkadaşıma baktığımda bu durum onun için daha da zorlaşıyor. Tamamen yani bilmediği terimlerden oluşan bir yeni bir dünyaya giriş yapıyor ve bir yandan bilgisayar programını öğrenmeye çalışıyor, bir yandan teoriyi anlamlandırmaya çalışıyor, bir yandan da bunlarla birlikte özgün bir tasarım ortaya koymaya çalışıyor. Benim gözlemlerime göre maalesef çoğu arkadaşım bu saydıklarımı birlikte sağlıklı bir şekilde yürütemiyor ve bölümde bayağı bir zorlanıyor. Bu durumda onun bölümden soğumasına ve uzaklaşmasına yol açıyor. Bölüme ya da tasarıma çok bir tutkusu olmadığı ya da bu isteği kırıldığı için kendini geliştirmek adına ekstra bir çaba sarf etmiyor. Eğer siz de kendimi sadece okul dersleriyle geliştirmeye çalışır, bunun dışında ekstra bir çaba göstermem, işte üniversite hayatını doyasıya yaşar gezer tozar dolaşırım diyen biriyseniz maalesef yani buradan mezun olduğunuzda olabilirseniz şayet bu şartlar altında sıradan bir grafik tasarımcı olarak hayatınızı idame ettirmeye çalışırsınız. Hani ezber yapıp geçmeye çalışabileceğimiz çok fazla dersimiz yok. Derslerimizin çoğunluğu uygulamalı olarak geçiyor. Proje derslerine çalışmaktan mesela teorik derslere çalışmaya bazen vakit bile kalmıyor diyebilirim. Her hafta yeni bir proje geliştirip hocayla iletişim halinde olmamız gerekiyor. Hocamız onay vermeden o tasarımı tamamlayıp hocaya al bana puan ver diye sunamıyoruz. Onu bile yapamıyoruz yani. Hoca bize önce tasarım için onay vermesi gerekiyor. Şimdi bu kendini geliştirmeyle alakalı iki tane arkadaşımdan bir örnek vermek istiyorum. Çizim konusunda muazzam yetenekli iki tane arkadaşım var. İkisi de bu bölüme geldiğinde bildikleri tek şey çizim yapmaktı. Onun dışında ne bir tasarımla alakalı ne bir altyapısı var ne de ne bir program bilgisi var. Herhangi bir bilgileri yoktu. Onlar da sadece çizim bilgisi olduğu için e, buraya gelmişlerdi. Birinci sınıf başladığından bu yana o sadece çizim bilen arkadaşlarımdan bir tanesi kendini o kadar güzel geliştirdi ki yani üçüncü sınıfın sonunda, hatta üçüncü sınıfın yarısında bir oyun firmasında üç boyutlu modellemeci olarak e, iş yapmaya başladı. Ki yani üç boyutlu modellemeyi biz üçüncü sınıfta yeni öğrenmeye başladık. Adam birinci sınıftan beri kendini yani buna adamış ve bu yönde çalışmaya başlamıştı. Üçüncü sınıfa geldiğinde de dediğim gibi bir tane oyun firmasında üç boyutlu modellemeci olarak çalışmaya başladı. Diğer arkadaşım da kendisinin çok yetenekli olmasına rağmen kendini ekstra geliştirmeye özen göstermedi. O bu yılları bilgisayar oyunu oynayarak geçirdi. Şu an normal bir grafik tasarımcı seyrinde ilerliyor. Şimdi görsel iletişim tasarımı bence okuması çok zevkli ve insanı geri gelince sıkan ama bir o kadar da sıkmayan bir bölüm. Hele de birinci sınıf muazzam, yani boş geçiyor diyebilirim. Fazla boş vaktimiz oluyor. Okul dışında da kendini geliştirmek için biraz zaman ayırsan okul derslerinde de başarılı ve rahat olabilirsin. Bunun yanında yaptığın tasarımlar sayesinde okurken para kazanabilir ve bu sayede maddi özgürlüğünü eline alabilirsin. Yani kendini geliştirmek bu alanda gerçekten çok zor değil. Sadece biraz zaman ayırman gerekli. Bizim alanımızla ilgili internette birçok eğitim videosu mevcut. Bunları izleyerek kendini geliştirebilir ve anlamadığın noktaları okulda hocaya sorarak kendi gelişimine katkıda bulunabilirsin. Evet, buraya kadar kafamda belirlediğim başlıklar çerçevesinde bir şeyler anlatmaya çalıştım. Bu bölümü kimler tercih etmemeli kısmında biraz fazla karamsar ya da heves kırıcı konuşmuş olabilirim. Ama şimdiden bunları birinden duyuyor olmanız ileride acı tecrübeler yaşayarak pişman olmanızdan daha önemlidir diye düşünüyorum. Buraya kadar varsa bir hatam ya da yanlış söylediğim bir durum ya da tartışmak istediğiniz bir nokta varsa yorumlara yazarak bana iletebilirsiniz. Yorumlarda herkese cevap vermeye çalışacağım.
Sanırım bu şeyden bahsediyorsun. Atölye seçme olayları var. Onlardan bahsediyorsun ama bizim okulda atölye seçme diye bir durum yok. Yani birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar herkes aynı eşit dersleri alıyor. Sen aldığın derslere göre kendi eğilimini belirliyorsun. İşte okul içerisinde, okul okul dönemi içerisinde dışarıya bir iş yapıyorsan yetenekli olduğunu düşündüğün alanda iş yapabiliyorsun ya da mezun olduktan sonra o sevdiğin yeteneğin üzerine gidebiliyorsun. Ama okul içerisinde herhangi bir ayrışma yok. Yani ben OMÜ'den gayet memnunum. Herhalde öğrenci dostu olarak Eskişehir'den sonra en iyi şehir Samsun. Benim buradaki mesela bizim Güzel Sanatlar Kampüsü ana kampüsten bağımsız bir yerleşkede. Ana kampüs bizim Samsun'un sonlarına doğru bir yerdeyken bizim Güzel Sanatlar Kampüsü Samsun'un tam merkezi noktasında. Yani büyük e, semtin tam kesişim noktasında bulunan ve ulaşımın da her yere çok rahat olduğu bir yerde. Zaten Samsun genelinde ulaşım çok rahat diyebilirim. Şimdi eksi ve artı yönlerinden bahsedecek olursam önce artıyı söyleyeyim. Artı yönleri olarak yani dediğim gibi ulaşım çok rahat. Ev kiraları ucuz. Onun dışında harika bir sahil var. Sahil şehri zaten. E, arkadaşlarına vakit geçirebileceğim bir sürü ortam var. Eksi yön olarak şunu söyleyebilirim. Ben mesela burada okumasam aslında ben ilk başta İstanbul'da okumayı istiyordum. İstanbul tabii burası kadar sakin değil ama ben İstanbul'a şu gözle bakıyordum mesela. İstanbul'da kendimi geliştirebileceğim bir sürü fırsat var, bir sürü etkinlik var. Diyordum her hafta bir gün girişimcilik etkinliğine giderim, bir gün pazarlama, bir gün reklamcılık, bir gün e-ticaret, bir gün başka bir şey. Yani tamamen eğitim odaklı, kendimi geliştirme odaklı düşünüyordum. İstanbul bu, bu yüzden istiyordum. İstanbul'un böyle fırsatları var açıkçası ama Samsun'a gelince Samsun'da bu tür etkinlikler her zaman olmuyor. Yani çok uzun aralıklarla ara sıra bazı etkinlikler oluyor. Bu bağlamda kendimi geliştirmem açısından eksi yön olarak bu <laughs> bakabilirim bu konuya. Onun dışında aklıma gelen pek bir şey yok açıkçası. Yani zamanda geriye gitsem kesinlikle yine görsel iletişim tasarım bölümünü okumayı isterim. Zaten ben tasarımla alakalı bir bölüm okumayı düşünmüyordum. Tasarım altyapım olmasına rağmen düşünmüyordum. Şöyle bir kafa yapım vardı. Diyordum ki ben zaten bu bölümle alakalı bir bilgi ve beceriye sahibim. E, bu meslek bir kenarda dursun, ben gideyim başka bir bölümü okuyayım. İki tane mesleğim olsun gibisine bir kafa yapıya sahiptim. Ama o dediğim şey olmadı. İyi ki de olmadı. İyi ki de ben bu bölüme gelmişim. İyi ki de ben bu bölümü okuyorum diyebilirim. Yani herhangi bir pişmanlığım yok. Tabii ki yani bölümden mezun olduktan sonra sahip olduğun bilgi ve becerilerle hem yurt içinde hem yurt dışında iş bulabilirsin. Hatta yurt dışına gitmene bile gerek yok. Türkiye'den bile yurt dışına iş yapabilirsin.
Neyi öğrenmek istediğine bağlı. Şimdi program derslerinden bahsediyorsan okulda öğrettiklerinin kat kat daha fazlasını online olarak öğrenebilirsin ama okulda öğretilen tasarımın teorik altyapısını, işte bu sanat ve entelektüel bilgi birikimini online olarak alabileceğim bir platform olduğunu ben zannetmiyorum. Yani görmedim daha doğrusu. Eğer varsa öyle bir yer tabii ki yine alabilirsin. İşe girerken mezun olduğum bölümle birlikte yani en ağır basan kısım tabii ki portfolyo oluyor. Portfolyon iyi bir durumda değilse hangi bölüm okursan oku seni yani bu piyasada işe almaları pek mümkün gözükmüyor. O yüzden bu işte işe girme en can alıcı noktası iyi bir portfolyoya sahip olmak. Şimdi akademik kadro bizim okulda bence fena değil. Ee, çok değerli hocalarımızın olduğunu düşünüyorum. Çok değerli hocalarımızın yanında az değerli hocalarımız da var diyebilirim ama hocaların ben genel olarak tasarım, sanat ve yani bu alanla alakalı iyi bir bilgi birikimine sahip olduğunu ve onlardan iyi bir şekilde yararlanabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Derslerin bazıları zorluk gösterebiliyor. Yani bölüm atladıkça zamanla zorlaşıyor ama genel itibariyle bence eğlenceli ve çok da zor olmayan derslere sahibiz. Yani çok korkacak bir durum yok. Yani hocalar kesinlikle derslerde yardımcı oluyor. Hocalarla zaten dört yıl boyunca beş altı tane toplamda hocanız oluyor. Eğer problemli bir öğrenci değilseniz dediğim gibi hocalar size yani sadece dersle alakalı değil her konuda yardımcı oluyor. Yani biz bölüm olarak samimi ve iç içe girmiş bir bölümüz diyebilirim. Şimdi iş imkanları konusunda şu an piyasaya baktığımda binlerce yani grafik tasarımcı adı altında bir sürü insan bu işlerle ilgileniyor. Ama sen okulda aldığın eğitimle bu arkadaşların çok fazla önüne geçiyorsun. Hadi onların önüne geçmedin diyelim. Geçme önemli bir konu da orayı karıştırmadan şöyle diyeyim ben sana. Yani gözle gördüğün her şeyde bizim elimiz var. Yani kitap kapağından tut, şu an kameraya koyduğum kitapların kapağından tut, kitapların bulunduğu masaya kadar, ya bu masayı bile aslında yani biz tasarlıyoruz. Yani endüstriyel tasarım alanına giriyor ama biz bunun bile eğitimini alıyoruz yani. Masa bile tasarlayabiliyorsun. Dediğim gibi gözle gördüğün her şey hem dışarıda gördüğün hem de dijital ortama gördüğün. Hele dijitalde gördüğün zaten her şey bizle alakalı bir e, durum, bizle alakalı bir durum söz konusu burada. Yapmadığımız şey yok. Yani bu bu kadar çok fırsatın olduğu alanda iş bulmamak, yani gerçekten bulamamak gerçekten yani çaba isteyen bir şey olsa gerek diye düşünüyorum. Evet, soruların bazılarını elimden geldiğince cevaplamaya çalıştım. Cevaplayamadığım soru varsa Ya da cevaplandırmamı istediğiniz bir soru varsa yorumlara yazmayı mutlaka unutmayın. Hepsine tek tek cevap veriyor olacağım. Evet, buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha, bu arada abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.